Evet Tusem, elindeki karta bak bakalım neymiş o? Uçurtma. Kaç tane uçurtma var? Kaç tane uçurtma var?
Öğretmenim biraz kalabalık bekler.
Kaç tane uçurtma var? Yedi tane. Yedi rakamını buldu. Evet, devam. Evet Rıdvan, elindeki resimde neler var? Karpuz. Kaç tane karpuz var? Kaç tane karpuz var? Bir tane ve bir rakamını bulduk. Harikasınız. Eslem, elinde ne var? Söyle. Aslan. Kaç tane aslan var? İki tane. Evet, ikiyi buldu. Doğru. Evet Rıdvan, Rıdvan, elindeki bir tane karta bak ve kaç tane nesne varsa onun altına koy hangi sayıya denk geliyorsa. Doğru mu?
Evet.
Harika. Hadi bakalım. Dönmeye devam. Hamza, Hamza, bak bakalım kartına ne var kartında? Penguen var. Kaç tane penguen var?
Beş.
Beş tane penguen var. O zaman beşi bulup altına koyar mısın? Harika.